Başladık. Geziyoruz, tozuyoruz. Hava soğuk. Güneş gözlüklerimiz gözümüzde.
Biz gideriz ormana hep ormana.
<laughs> Biz gideriz ormana hep ormana. Turumuza tabii ki Taksim'in en önemli simgesi olan Taksim Anıtı ile başlıyoruz. 8 Ağustos 1928 yılında açılışı yapılan anıtın mimarı İtalyan heykeltıraş Pietro ve ona eşlik eden iki genç Türk Sabiha Hanım ve Hamdi Bey tarafından yapılmıştır. Anıtın bir yüzü Kurtuluş Savaşı'nı, diğer yüzü ise Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil etmektedir. 1928'de Talimhane Caddesi ve İstiklal Caddesi üzerine yerleştirilen anıtın kuzey yüzeyinde Mustafa Kemal askerlerinin önünde görülmektedir. Diğer yüzünde ise sivil giysileriyle Mustafa Kemal Atatürk, yanında İsmet İnönü ve Fevzi Çakmak, askerler ve halkla birlikte betimlenerek Genç Türkiye'nin kuruluşunu canlandırılmaktadır. Şimdiki adıyla Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi'nde bir yarışma düzenlenir ve birinci olan kişi tüm masrafları devlet tarafından karşılanmak üzere İtalya'ya anıtın yapımına çalışmak üzere gönderilir. Bu yarışmayı kazanan Sabiha Hanım, 21 yaşında bekar bir kadın olmasından dolayı bazı çevreler tarafından yurt dışına gitmesi istenmese de dönemin Milli Eğitim Bakanı Mustafa Necati Bey'in desteğiyle birlikte yanında ikinci olan Hamdi Bey ile birlikte İtalya'ya gönderilir ve anıtın yapımına bu şekilde başlanmış olur. İkinci durağımız ise meydandan Cihangir'e doğru giderken Sıraselviler Caddesi üzerindeki eski Maxim Gazinosu. Dönemin en önemli sanatçılarına ev sahipliği yapmış olan gazino şu anda Sofitel Otel'e ev sahipliği yapıyor. Sıradaki yerimiz Özel Esayan ve Zapyon Liseleri. Cumhuriyet döneminden önce çok sayıda gayrimüslim gençlere eğitim veren bu iki lise şu anda ülkemizdeki Ermeni asıllı kişilerin azlığı nedeniyle çok tercih edilen okullar arasında değiller. Bina yapıları ihtişamlı olmalarına karşın bu iki lisede toplam 40 ila 50 öğrenci aktif olarak eğitim görmektedir.
Gelelim Beyoğlu'nun en önemli ve ihtişamlı kiliselerinden Aya Triada Kilisesi'ne. Bir Rum Ortodoks kilisesi olan Aya Triada, İstiklal ve Sıraselviler caddelerinin hemen kesişiminde bulunmaktadır. 1880 yılında yapılmış olan kilise dönemin en önemli Rum kilisesidir. Aya Triada yani kutsal üçleme anlamına gelen kilise, kubbesi ve dört katlı simetrik iki çan kulesiyle dikkat çeker. Aynı zamanda Müslümanlıkla özdeşleşen kubbeli yapılar, Aya Triada Kilisesi'nden sonra yapılan kiliselerde kubbe yapılmamasına neden olmuştur. İstiklal Caddesi'nin hemen girişinde bulunan Taksim Maksemi adını Galata Beyoğlu suyunun taksim edildiği yerden almaktadır. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi çözüm masası olarak kullanılan Taksim Maksemi, Osmanlı döneminde Belgrad ormanlarından gelen suyun Galata, Karaköy ve Tophane tarafına verilmesi için inşa edilmiştir. Sıradaki durağımız bir Ermeni Katolik kilisesi olan Surp Ohan Voskiperan Kilisesi. 1837 yılında ahşap olarak inşa edilen kilisenin yerinin Mimar Andon ve Garabet Tülbençyan tarafından 1860-63 yılları arasında kagir olarak inşa edildi. Kilise 1979 yılında Papa II. Jean Paul tarafından ziyaret edilmesiyle ünlüdür. Gelelim Beyoğlu'nun en özel yerlerinden birine, yani Beyoğlu Spor Kulübü'ne. Beyoğlu Spor, 1914'te Kostas Vasiliadis ve birkaç arkadaşının girişimiyle Pera Kulübü adıyla İstanbul'daki Rum azınlıklarının kulübü olarak kuruldu. Birinci Dünya Savaşı sırasında pek faaliyet gösteremeyen Pera Kulübü, İstanbul'un işgali sırasında İstanbul Pazar Ligi'ne dahil oldu. 1919-22 yılları arasında işgal kuvvetlerinin kulübe müsamaha göstermediği gerekçesiyle pek çok maçı olaylı geçti. Olaylı maçların getireceği mesuliyetlerden çekinen Pera oyuncuları ve yöneticileri 1922 yılında Türkiye'yi terk ettiler ve 1924 yılında Atina'da AEK kulübünü kurdular. Kulüp 1923'te Beyoğlu Spor Kulübü adıyla yeniden kuruldu. Uzun yıllar İstanbul Ligi ve Süper Lig'de mücadele veren Beyoğlu Spor, şu anda voleybol ve masa tenisi gibi branşlarda hizmet vermeye devam etmektedir.
Beyoğlu Spor Kulübü'nden çıktıktan sonra Galatasaray Lisesi'nin hemen karşısındaki Hamalbaşı Caddesi'nde bulunan Keldani Kilisesi'ne uğruyoruz. Doğu Roma Kilisesi'nden kopmuş ve Roma'ya bağlı olan Doğu kökenli bir kilise olan Keldani Kilisesi sadece özel zamanlarda ziyaretçilerine açılan bir kilise olmakla bilinmekte. Sırada Çiçek Pasajı'nın hemen arkasında bulunan Üç Oran Ermeni Kilisesi'ne ziyaret ediyoruz. 1807'de kutsanan kilise 1810'da bir yangın geçirmiş ve 1836'da Dolmabahçe Sarayı'nın da mimarı olan Garabet Amira ve Usta Minas Ağa tarafından mimari çizimleri yapılarak tekrar inşa edilmiştir. 1838'de de İstanbul Ermeni Patriği tarafından ibadete açılmıştır. Üç Oran Kilisesi'nden çıktıktan sonra hemen soldaki Çiçek Pasajı'na uğruyoruz. İlk açıldığında Naum Tiyatrosu ve İtalyan operaları dinlenen Çiçek Pasajı 1870 yılındaki Büyük Beyoğlu yangınında yanarak yıkılan, daha sonra dönemin en zengin insanlarından biri olan Hristaki Zografos Efendi tarafından satın alınan Çiçek Pasajı yeni bir tip çarşı binası olarak City de Pera adıyla yaptırıldı. City de Pera ya da Hristaki Pasajı denilen binanın mülkiyeti 1908 yılında Sadrazam Küçük Said Paşa'ya geçti. Mütareke yıllarında birçok çiçek dükkanı açıldı. O güne kadar daha çok Hristaki Pasajı olarak anılan yer Çiçek Pasajı adını aldı. Asıl olarak 1940'lı yıllarda açılan meyhaneler büyük bir müşteri kalabalığı çekmeye başladı. 1950'lerde çiçekçiler başka sokaklara doğru kaymaya başlayınca boşalan yerlere yeni meyhaneler açılmaya devam etti. 1950'lerin sonunda çiçek adı daha çok bir hatıra olarak kalmıştı. Pasaj tümüyle bugünkü meyhane kimliğine büründü. Sıradaki durağımız İstanbul'un en büyük ve geniş cemaatli Katolik kilisesi olan Saint Antoine Katolik Kilisesi. 1724 yılında Pera'da Aziz Antoine adı verilen bu kilise Osmanlı İmparatorluk Saray ve Devlet hizmetlerinde bulunan ve ayrıca ticaretle uğraşan Katolik ülkelerin vatandaşları ve onların aileleri için inşa edildi ve kutsandı. Cephesi kırmızı tuğla taşlarla örülü kilisenin inşasına 1906 yılında başlanmış ve 1912 yılında kutsanarak ibadete açılmıştır. Kilise günümüzde İtalyan rahipler tarafından yönetilmektedir.
İstiklal Caddesi girişindeki avlunun önündeki altışar katlı ve birbirine bir geçitle bağlanan iki adet apartman kiliseye gelir getirmesi için inşa edilmiştir. Bunlar Saint Antoine apartmanlarıdır ve İstiklal Caddesi'nin ilk betonarme yapılarındandır. Gelelim son durağımıza, Santa Maria Draperis Kilisesi'ne. İstiklal Caddesi üzerinde sanatsal bir çitle korunan, dik bir merdiven dibinde yer alan kilise son halini 1769 yılında aldı. Noel'de ziyaret etmiş olduğumuz kiliseler içinde tek Noel ayinini burada yakalayabildik. Yaklaşık 5 saat süren Beyoğlu ve kilise gezimiz burada sona ermiş bulunmakta. Son derece yorucu ve hızlı geçen bu gezimiz Mervişko'nun çok nadir olan görüntüleri ve hiç olmayan sesiyle bizlere eşlik etmesiyle son buldu. Başka bir gezide görüşmek üzere. Hoşça kal.